E, çünkü şu hep konuşuluyordu. Aslında Trump e, ya da Amerika işte, e, ekonomi yönetimi, Cumhuriyetçiler e, bu resesyonu bilerek, isteyerek aslında e, da yaratıyorlardı. Çünkü Amerika'nın devasa bir borç yükü var. Yani otuz altı trilyon dolara varmış. Son dönemde işte yüzde, hani son dört senede Amerika'nın bütçe açığı böyle milli gelir ortalaması orada yüzde dokuzun biraz üzerine, yüzde ona yaklaşıyordu e, yıllık ortalama olarak e, konuştuğumuzda. Şu anda da yüzde yedi, altılı yedili seviyelerde. Yani bu devasa bir borç yükü. otuz altı trilyon dolar ve bu seneye düşen, hani çevirmesi gereken borç tutarı böyle e, sekiz dokuz trilyon dolar seviyelerindeydi. Dolayısıyla bu borcu daha düşük faizden çevirmek istediği için e, özellikle yaratılan bir durum olduğu da e, e, düşünülüyordu ama e, düşünülenin aksine işte üç seksenden tekrar böyle bir günde dört buçuklara gidecek ki bunun arkasında Çin'in manipüle ettiği, işte Çin'in elinde ciddi bir e, Amerikan e, varlıkları bulunuyor. İşte hatta rezervlerinin neredeyse dörtte biri bu Amerikan tahvillerinden e, oluşuyor. Bunu işte altına kaydırması, e, böyle karşı adımlarlık ka, ka, e, karşılık vermesi gibi riskler vardı. E, yani şeyi e, yani şeyi söyleyeyim, e, muhtemelen Çin'le Amerika arasında da e, bir müzakere olacaktır yani. Çünkü şey değil yani, e, bu şeylerde kalmaz. Hani yüzde yüz dörde yükselttiği haberi uyanmıştık dün e, Çin'le tarifeyi. Şimdi yüzde yüz yirmi beşe yükseltti. Orada Çin seksen dörde e, yükseltti. Yani bu resleşme bir yerde iki ülke arasında daha makul bir seviyelerde e, dengeye gelecektir muhtemelen diye düşünüyorum.